Türk dünyasının entegrasyonu bahsi açıldığında gündeme gelen konuların başında iletişim geliyor. Soydaşlarımızla ortak bir iletişim dili oluşturmak konusunda hala sıkıntılar olduğunu biliyoruz. Türk halkları arasında ortak bir iletişim dili oluşturmak neden bu kadar zor? Sosyal, siyasal, kültürel bütünleşme çabalarında karşılaştığımız sorunlar neler? Ve en önemlisi ilişkilerin duygusal boyuttan pragmatik alanlara dönmesi için daha fazla neler yapabiliriz? İşte tüm bu soruları yanıtlaması için Kırıkkale Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Bilgehan Atsız Gökdağ ağırlıyoruz bugün stüdyomuzda. Sayın Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Türk Dünyası hassas noktamız, ana gündemimiz ve Türk Dünyası'nın bütünleşme çalışmaları en çok üzerinde durduğumuz konu. Ama hocam birbirimizi yeterince anlayamadığımız şeklinde bazı eleştiriler var. Öncelikle mevcut durumumuzu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, efendim bugün e, Türk dili, Türkçe bir tarafıyla dediğiniz gibi birbirimizi anlamıyoruz diyoruz ama Türk dili, özellikle de Türkiye'de e, kullanılan Türkçe tarihin hiçbir döneminde bu kadar geniş bir alana yayılmamıştı. Bu e, sevindirici bir durum. Kitle iletişim araçlarının yaygınlaşmasıyla işte televizyonlar, radyolar, basın yayın kuruluşları e, Türk dünyasının ve dünyanın birçok alanında e, Türkçe yayın yapılıyor, orada hissediliyor ve e, o bölgelerde bulunan bazıları Türk dili, bazıları Türkçenin dışında olan dilleri etkileyebiliyor. E, evet doğrudur. E, Türk, e, Türkler tarihi genişliğe, e, tarihi derinliğe ve coğrafi genişliğe sahip bir millet. E, ister istemez çok geniş bir alana yayılmışlar. Bugün için e, on bir milyon kilometre karelik bir alanda Türk nüfusu yaşıyor dünya üzerinde. Bunların e, e, bağımsız devletler içerisinde olan kısmı yedi bağımsız cumhuriyet var Kıbrıs'la birlikte biliyorsunuz.
Hı hı.
E, yaklaşık dört milyon sekiz yüz bin kilometre karelik bir alanda e, Türkler yaşıyor. Tabii ki bu yüzde kırk ikisini oluşturuyor e, genel nüfusun. E, bu Türkler de, bu Türk Cumhuriyetleri de e, bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla bağımsızlığını kazanmıştı ve Türklüğün önünde e, bu kadar geniş imkanlar ilk defa orada e, karşımıza çıktı.
Evet.
Bunlar önemli e, gelişmelerde. E, ama e, Türk dili gerçekten de tarihine baktığımızda e, belirli dönemlerde Türk dünyasında tek bir dil e, kullanılmıştı. Mesela başlangıcından on üçüncü yüzyıla kadar Türk dünyasında tek bir yazı dili vardı. Tabii konuşma dilleri vardı ama yazı dilinde ortaklıklar vardı.
Hı hı.
on üçüncü yüzyılda Oğuz Türkleri özellikle Afganistan'a, İran'a ve oradan da Türkiye'ye geldiklerinde burada yeni bir yazı dili ortaya çıktı. Ama her iki kesim yine de birbirini anlıyordu. Nevai, Çağatay sahasının Doğu Türklerinin ve tabii ki bütün Türklüğün ortak isimlerinden biri. Anadolu'da yaşayan şairler, Osmanlı'da yaşayan şairler Onu takip ediyordu, ondan etkileniyordu. Fuzuli, Baki de Çağatay sahasına tesir ediyordu Doğu Türklerine. Tabii ki on dokuzuncu yüzyıla kadar bu böyle devam etti. Bir tarafta Doğu Türkçesi, diğer tarafta Batı Türkçesi diye.
Batı Türkçe
Ee, ama daha sonra e, Türklüğün e, karşısında bir takım e, Türk, Türk tarihinde bazı zayıflamaları da biz gördük. Ee, özellikle e, Kazan'ın bin beş yüz elli iki yılında e, Rusların eline geçmesiyle birlikte küçük bir kinezlik olan Moskova Kinezliği e, Türklüğün aleyhinde genişledi.
düşmesi.
E, küçük küçük hanlıklara ayrılan e, Türkler Rus esaretine dönüştü. Tabii ki burada e, ister istemez e, e, Türkçe geri plana, e, ortak Türkçe geri plana itilir gibi oldu. Çünkü Çarlık döneminin e, dil politikası e, Türkler arasında dil birliğini parçalamak, zayıflatmak, Türkçeyi yasaklamak değil ama konuşma dilleri olan küçük küçük dillere birer dil olarak ortaya çıkarmak, yaz dili haline getirmek. İlminski bunun öncülüğünü yaptı, başkaları da yaptı tabii ki.
Hı hı.
Ve yirminci yüzyıla biz yirminin üzerinde yazı diliyle girmiş bulunduk.
Hocam bu noktada şunu sormak istiyorum. Bu dilin etkinliği, kullanım alanı aslında siyasetle, bir devletin var olmasıyla, güçlü olmasıyla paralel ilerliyor diyebilir miyiz? Yani siz güçlüyken diliniz daha çok konuşuluyor, ortaklıklarınız daha çok ortaya çıkıyor ama işgal dönemlerinde ya da Türk tarihinde siyasi karışıklıkların yaşadığı dönemde Türkçenin kullanım alanının, alanının ve etkinliğinin de azaldığını söyleyebilir miyiz?
Şüphesiz bu doğrudur. Çünkü dilin prestijli olması onun arkasındaki ülkenin hükümranlığıyla, güçlülüğüyle orantılıdır. Yani bugün İngilizce çok kolay, çok anlaşılır bir dil olduğundan dünya dili değildir. Onun arkasında Amerika Birleşik Devletleri olduğu için öyledir. Geçmişte Fransa, Fransızca için bu geçerliydi. Efendim, Türkçe'de, Türk dili de tabii ki Ruslar hem Çarlık Rusyası hem de Sovyetler Birliği döneminde uygulanan dil politikası yerel dilleri güçlendirmek ama prestijini düşürmek, Rusçayı e, hakim duruma geçirmek. Mesela Sovyetler Birliği döneminde Türkçe hiçbir zaman yasaklanmamıştır ama Kazakistan örneğinden yola çıkarsak bin dokuz yüz doksan birde Kazakistan bağımsızlığını kazandı ama Kazak nüfusun neredeyse yarıdan fazlası, özellikle genç nüfus olmak üzere kendi ana dillerini bilmiyorlardı.
Doğru.
Neden? Çünkü Rusça prestijli bir dildi. Onu bilmek birçok şeyin önünü açıyordu. Bir takım yerlere gelmek için bu prestijli dili bilmek gerekiyordu. Aslında bizim de buradan çıkaracağımız, alacağımız çok büyük dersler var.
Dersler var. Hocam bilemiyorum katılır mısınız ama ben e, Sovyetler Birliği'ne yıkılma sürecine baktığım zaman aslında E, Moskova'nın en başarılı politikalarından bir tanesinin, kendi adına başarılı politikalarından bir tanesinin dil politikası olduğunu düşünüyorum. Çünkü aynı zamanda e, Rusların yarattığı algı, Sovyetler Birliği'nin yarattığı algı Rusçanın bir kültür seviyesini gösterdiği şeklindeydi. Daha sonra Sovyetler Birliği yıkıldı, bağımsız Türk Cumhuriyetleri ortaya çıktı. Pek çok alanda oturduk, bir araya geldik. En önemli konularımızdan bir tanesi de ortak alfabe, ortak yazı diliydi. Başlangıçtan, bağımsızlıktan bugüne değerlendirdiğimiz zaman neredeydik? Mesafe kaydedebildik mi bu anlamda?
E, şüphesiz mesafe kaydettik. Gerçekten de e, az önce de bahsettiğim gibi Türk dili, Türk dünyası dediğimiz bu geniş alanda Türkiye Türkçesi e, çok fazla yayıldı. Bugün e, e, Azerbaycan'da, e, komşu kardeş Azerbaycan'da efendim e, Türkiye Türkçesinin e, çok kuvvetli tesiri var. Hatta e, orada sokakta e, insanlar e, yarı e, Azerbaycan Türkçesi, yarı Türkiye Türkçesiyle konuşuyorlar.
Evet.
Çok sayıda bizim dilimizden kelime onlara girdi. Bu da tabii biraz e, Türkiye Türkçesinin çok zengin olmasıyla ilgili değil, yine imkanları ile ilgili, e, yayılım alanı ile ilgili, arkasındaki devletin diğerine göre daha güçlü olması ile ilgili. Tabii ki tersi de olsa, e, Azerbaycan e, Türkiye'ye göre daha kuvvetli bir ülke olsa, e, e, bu Azerbaycan Türkçesi için geçerli olacak.
Hı hı.
Ama e, gerçekten bin dokuz yüz doksan birden, özellikle doksan üçten sonra Türk dili konuşan ülkeler zirvesi de deniliyor adına zaman zaman biliyorsunuz. Bu devlet başkanları bir araya geliyor, yetkililer bir araya geliyor, kendi meselelerini konuşuyorlar ve aydınlar bir araya geliyor.
Bir araya geliyorlar.
Çok çeşitli kurultaylar, kongreler, sempozyumlar geçirildi ve burada mutlaka olmazsa olmaz konuların başında ortak alfabe, ortak tarih, ortak dil, kültür gibi konular ele alındı. Bu Türk nasıl bir temelde ortak dil olacak sorusunu da beraberinde getirdi. Çünkü üç başlık öne çıkıyordu. Bir, Türkiye Türkçesi bütün Türk dünyasında ortak dil olsun efendim veyahut da bütün Türk lehçeleri üzerinde çalışan alimler, insanlar bir araya gelsin, ortak unsurları belirlesin ve bir ortak Türkçe meydana gelsin. Bir Yani bu biraz da tabii çok kabul görmedi. Bir e, Esperanto gibi e, algılandı.
Evet.
Yapay bir dil e, e, olması gerektiği söylendi ki ben de o kanaatteyim. Aslında bir iletişim dilinin seçilmesi gereklidir e, Türk dünyasında.
Hı hı.
O iletişim dili de e, daha çok Türkiye Türkçesi temelli olmalıdır. Çünkü Türkiye Türkçesi yaklaşık yüz yirmi milyonluk Oğuz Türklüğünün anlaştığı bir dildir.
Evet.
Azerbaycan, Türkmenistan, efendim İran'da yaşayan otuz milyonun üzerinde Türk ve e, Orta Doğu, Balkanlar, tabii ki yaklaşık yüz yirmi milyonluk bir Türk kitlesi vardır burada ve yüzde altmışın üzerindedir Bu temelde ama e, İdil Ural Türkleri, Özbek Türkleri e, de bu dile çok yabancı değildir.
Irak, Suriye'deki Türkmenler.
E, çok rahat bir iki ayda bu iletişim gerçekleşebilir. E, bunun da e, somut adımları atılmıştır. E, bu çalışmalar e, alfabe temelli de gidiyor. Biliyorsunuz birçok e, çalışmalar yapıldı.
Hı hı.
Özellikle de Marmara Üniversitesi'nde bin dokuz yüz doksan iki yılında e, bir araya gelen uzmanlar e, ortak Türk alfabesi Latin esaslı temelde oluşturdular.
Hı hı.
otuz dört harfli bir alfabeydi bu. Ve e, o alfabe e, Azerbaycan Türklerinin bugün Azerbaycan Cumhuriyeti'nin kullandığı alfabelere e, alfabeler oradan alındı. otuz iki harfini tamamen orada kullanılan e, harflere Azerbaycan Türklüğü aldı. Ama aynı şeyleri e, bin dokuz yüz doksan dört doksan beşte Türkmenistan ve Özbekistan da Latin alfabesine geçti biliyorsunuz.
Evet.
Orada aynı şeyleri söylemek mümkün değil. Onlar e, birbirlerinden nasıl Latin alfabelerini uzaklaştırırlar? Kaldı ki bu Sovyetler Birliği döneminde Kiril alfabesi de bu şekilde verildi. Her Türk Cumhuriyeti'nin, Türk e, grubunun Kiril alfabesi çok birbirinden farklıydı.
Ayrı sesler var çünkü.
Ve birbirlerine hem ayrı sesler var, aynı sesleri karşılayanlar da farklı harflerle, farklı grafiklerle gösterildi ki bunlar birbirini anlayamasınlar, okuyamaz, okuyamasınlar diye.
Sembollerle ifade edilmiş.
Halbuki Türk dünyasında e, dil birliği yazı birliğinden e, geçer ve yazı birliği de tabii ki daha çok e, e, alfabeyle ilgilidir. Dil birliğini sağlamak e, e, birbirini okuyarak, anlayarak, takip ederek gerçekleşir. Ama her, her, her şeyin temelinde az önce İngilizce içinde söyledik. Bu Türk grupları arasında iktisadi ilişkiler ne kadar çok genişlerse kültürel ilişkiler, dil ilişkileri de ortaklaşacaktır, yakınlaşacaktır.
Çok doğru.
Burada önemli adımlar da atılıyor, gerçekten sevindirici adımlar. iki bin iki yılında Türkiye Türk Cumhuriyetleri ticaret hacmine baktığımızda bir milyar doların az üzerinde olan bir ticaret hacmi vardı. iki bin on ikide bu yaklaşık on milyar doların üzerine çıktı. Bu sevindirici gerçekten ve kurumsal yapılar oluşturuldu.
Çok.
Bunların başında da Türk Keneşi, Türk Konseyi dediğimiz yapı gerçekten çok önemliydi. üç Ekim iki bin dokuzda Nahçıvan'da böyle bir anlaşmaya varıldı ki Türk dünyasının en önemli liderlerinden Nursultan Nazarbayev'in önerisiyle bu gerçekleşti. Bizim Türkiye Cumhuriyeti'ni ve diğer cumhuriyetleri yöneten devlet adamları da buna sıcak baktı. Ama Türkmenistan ve Özbekistan kenarda şu anda.
Hocam her bu e, Türk Keneşi'ni konuştuğumuz zaman söylüyoruz. Ee, Özbekistan ve Türkmenistan'ın da dahil olduğu bir Türk Keneşi çok daha güçlü, çok daha aktif, çok daha etkili bir Türk Keneşi haline gelecek. Ee, kısa zamanda mümkün görüyor musunuz üyeliklerini?
Efendim, şüphesiz özellikle ben e, Türkmenistan tarafında e, olumlu e, adımlar atıldığını görüyorum.
Hı hı.
E, geçtiğimiz sene e, Azerbaycan'da Gebele'de yapılan e, toplantıya da e, Türkmenistan'dan yetkililer, devlet adamları katıldı.
Hı hı.
E, Bodrum zirvesine katıldı. E, fiili olarak, resmi olarak buraya katılmasa bile gözlemci olarak katılıyor. En son e, Astana'da zirveye de yine Başbakan Yardımcısı düzeyinde e, Türkmenistan katılıyor.
Katıldılar.
Hatta e, uzak, e, çok eski e, köken birliğimiz olan Macarlar da e, Türk Keneşi'nin bazı toplantılarına katılıyor. Yani Avrupa'da da e, e, Türk Keneşi'nin e, üyeleri olacak gibi.
Sayın Hocam, Türk Keneşi dediğimiz zaman aslında bizim Türk dünyasıyla sahip olduğumuz ortak duyguların daha gerçekçi, günlük hayatına devletlerin etki edebilecek şekilde kurumsal ilişkiler kurulması bağlamında önemli olduğunu düşünüyorum. Hep onu söylüyorduk. İlişkilerde kurumsallaşma. Evet, liderler, dostlar, arkadaşlar çok sıcak ortamlarda geçiyor ama kurumlar bazına bu ilişkileri yayamadığımız müddetçe bir kopukluk olduğunu görüyoruz. Keneş bu ihtiyacı karşılıyor mu hocam?
Şimdi bin dokuz yüz doksan üçte birinci Türk Dünyası liderleri Antalya'da bir araya geldi. Ondan sonra sayısız, belki de onlarca bir araya geldi liderler. Ama ve Türk kurultayları, TÜDEV'in de ön, ön, öncülüğünde yapıldığı kurultaylar, orada neredeyse Türk dünyasının sorunlarında konuşulmadık hiçbir şey kalmadı.
Kalmadı.
Birçok teklifler ileri sürüldü ama kurumlar olmadığı için, müesseseler olmadığı için e, hep bunlar lafta kaldı. İşte Türk Keneşi'ni ben o açıdan çok önemsiyorum. E, Türk Keneşi aynı zamanda bu işin bir sekreteryasına dönüştü. Bunu takip edecek ve Türkler arasında işbirliği alanları nedir? Nerede tıkanıklık var? Nerede imkanlar daha fazla? Bunları raporlar halinde sunacak e, ve bunları oluşturacak. Ama ona bağlı bazı ilgili kurumlar da var. Gerçekten de mesela Türk Akademisi'ne burada e, çok e, güzel işler yapıyor, bilimsel işler yapıyor. Bunların e, ortak alfabe, ortak dil, e, ortak e, tarih kitaplarının yazımı konusunda, evet, ortak tarih e, kitapları konusunda çalışmalar yapılıyor.
Bu çok önemli hocam. Ortak tarih kitabı. Bunu özellikle sormak istiyorum size. Hı hı.
E, geçtiğimiz e, sene bu e, müfredat konusu Eğitim Bakanları tarafından e, karara bağlandı. E, Muhtemelen belki de iki bin on altı yılında e, Türk dünyasında on beşinci yüzyıla kadar e, e, Türklerin ortak tarihi. Aslına bakarsanız on beşinci yüzyıla kadar da zaten Türklerin ortak bir tarihi vardır.
Var.
Burada e, çok fazla bir sorun yok. Ama bazı sorunlar var yine tarih anlayışlarında. E, mesela ben onların e, tarih anlayışlarını takip ettiğimde, tarih kitaplarını gördüğümde bazı kökenlerde farklı anlayışlar da hala Rusların Çarlık ve Sovyetler Birliği döneminde onların tarih anlayışlarının şekillenmesinde Türklüğün dışında bir takım unsurları da kendi kökenlerine indirgeyebiliyorlar. Mesela Özbekistan ve e, e, Türkmenistan'da bir e, Parfi anlayışı, efendim Azerbaycan'da Alban kökenlerine inme anlayışları, e, diğer Türk Cumhuriyetleriyle Türkiye ile tarih anlayışlarını biraz e, e, sıkıntıya sokuyor ama bunlar da uzmanların karşılıklı anlaşması sonucu e, giderilecek konulardır. Önemli, e, çok önemli konular değildir. E, esas belki on altıncı yüzyıldan sonra günümüze kadar ister istemez farklı coğrafyalarda, farklı devletlerde bugün de yedi ayrı cumhuriyet diyoruz ve birçok farklı devletin, Türk Cumhuriyeti olmasa da içinde Türkler yaşıyor. Bunların tarihi gelişimi, ilişkileri, uluslararası ilişkilerini bir kitapta toplamak nasıl olur onu bilmiyorum ama bugün dünyada farklı entegrasyonlar, bütünleşmeler var. Avrupa Birliği de böyle. Efendim, Almanya'da veya İngiltere'de hem o ülkenin kendi tarihi okutuluyor hem de Avrupa tarihi okutuluyor. Yani bizde de belki ilerleyen zamanlarda Türk Dünyası Tarihi dediğimiz bir e, kitap e, e, bütün eğitim kurumlarında okutulur. Burada ortak bir şuurun, ortak bir bilincin oluşmasının e, önünü açar.
Çok önemli.
E, gerçekten e, bizim için çok avantajlı bir yüzyıl, yirmi birinci yüzyıl.
Sayın Hocam, e, Türk Akademisi Başkanı Sayın Darhan Hıdırali programımıza konuk olduğunda şöyle bir şey söylemişti. on beşinci yüzyılı özellikle seçtik çünkü öncelikle ortaklıklarımızı ortaya koymamız gerekiyor. Evet, tarihe bakış açımızda bazı farklılıklar var. Şah İsmail'e farklı bakıyor olabiliriz, evet. Timur'a farklı bakıyor olabiliriz ama öncelikle ortaklıklarımızı gün yüzüne çıkaralım. Bu bizim için önemli bir temel olacak demişti. Gerçekten sizin ifadelerinizden ne kadar doğru bir yaklaşım olduğunu da ortaya koydu. Türk Keneşi Astana Zirvesi'nin önemli başlıklarından bir tanesi de medya işbirliğiydi. Medyanın toplumlar üzerindeki etkisini biliyoruz. Bizim bütünleşmemize, Türk dünyasının bütünleşmesine, özellikle bir Kazak Türk'üyle bir Kosova'daki Türk'ün anlaşabilmesine, aynı duyguyu paylaşabilmesine medya ne tür katkılar sağlayabilir? Potansiyelimizi yansıtıyor muyuz hocam?
Şimdi bence e, en büyük katkıyı medya e, sağlayacaktır. Bu çok e, E, gecikmiş de olsa çok önemli bir adımdır. E, gerçekten de e, Türk dünyasının e, medya ve iletişimle ilgili devlet adamları ve yetkili yüksek memurları e, toplandılar e, geçtiğimiz ay.
Hı hı.
Böyle bir e, Türk dünyasında ortak bir kanal fikri burada kararı alındı.
Hı hı.
İnşallah önümüzdeki yıllarda bu e, ortaya çıkacaktır ve belki de bu bahsettiğimiz ortak Türk dili, ortak tarih, ortak kültürün temelleri bu medya yoluyla Türk dünyasında e, Türk dünyasına aktarılacaktır ve orada görülecektir ki aslında Dede Korkut sadece e, Azerbaycan'ın, sadece Türkiye'nin değil, Kazakların da çok önemli bir e, önemli bir figürüdür, kültürel e, motifidir.
Hı hı.
Efendim Ahmet Yesevi'nin e, sadece Kazakistan'da, Orta Asya'da değil, Anadolu'da ve Balkanlar'da da e, etkilerinin çok büyük olduğunu bütün Türk dünyası anlayacaktır ve ortaklıklarını burada görecektir. Bu, bu çok önemli bir girişimdir. Tabii ki bu e, Türk Keneşi'nin toplantıları zaten temalıdır. Bu sene siz, siz de az önce söylediniz. Medya ve iletişim temalı toplandı.
Hı hı.
Ee, geçen sene e, Gebele'de ulaşımdı ana fikir. Efendim Bodrum'da turizmi e, ele aldılar ve Türk dünyasının e, işbirliği alanları neler ve burada nasıl mesafeler kat edebiliriz?
Hı hı.
E, bunlar konuşuldu, raporlar haline getirildi.
Hı hı.
E, gönül ister tabii Türk dünyasının kendine has sorunları da var. Evet, bir taraftan bu ortaklıklar ve e, ön açıcı faaliyetler e, masaya yatırılıyor. E, ama Cumhuriyetler arası e, kendi iç sorunları, e, efendim bizim Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu sorunlar e, ve bunlara da gösterilen ilgi, dayanışma e, olması gerekiyor. İşte bir Karabağ meselesine bütün Türk dünyasının duyarlı olması, Kıbrıs meselesi, Doğu Türkistan Türklüğü'nün sorunları, efendim Kırım Türklüğü'nün sorunları.
Kerkük.
E, aynı zamanda Türk Keneşi'nde bu liderler zirvesinde ele alınması ve gerçekten de hem dünya kamuoyunu e, buradaki sorunların e, sorunlara dikkat çekilmesine çağrılması gerekir diye düşünüyorum.
Hocam son sorum Balkanlarla ilgili olacak. Çünkü Türk dünyası dediğimiz zaman Balkanları dışında bırakan bir yaklaşımın eksik bir yaklaşım olacağı kanaatindeyim. Siz hem bu zirveler bağlamında hem Türk dünyasının genel görünümü içerisinde Balkan Türklüğünü, Türk kültürünün içerisinde e, nerede tutmamız gerekiyor? Bu Avrupa ile entegrasyon, dış dünya ile entegrasyon konusunda Balkan Türklüğü bizim açımızdan bir köprü vazifesi görebilir mi?
Bence çok önemli bir köprü görecektir. Biz milattan, miladın ilk yıllarından itibaren Balkanlarda varız. Avrupa Hun Devleti ile Atilla ile birlikte bugün Balkan Türklüğü'nün bir kısmı her ne kadar evladı Fatihan olarak Osmanlı'nın ilk dönemlerinde oraya gitse de çok önceki dönemlerde Selçuklular döneminde ve ondan önce de Atilla döneminde oraya yerleşen Hunlar, Peçenekler, Uzlar var ve Orada tarihi dokuyu da oluşturmuşlar.
Hı hı.
Ve komşu halkları da çok yakından etkilemişler. Bugün Türkçe en fazla hangi dilde yaşıyor? En fazla hangi dile kelime verilmiş? Sırpça'ya. Yani Sırpça'da bugün sekiz binin üzerinde Türkçe kelime var. Başka dillerde bu kadar yok.
Enteresan.
Balkan dillerinin hepsinde bu var. Ve aynı zamanda dindaşlarımız da var orada. Kendisini bir Türk'ten daha fazla Türk gören ve Türk adlandırılan başkaları tarafından dininden dolayı, mesela Boşnaklar böyle, efendim Arnavutlar böyle, yine Pomaklar, Torbeşler Türklüğüne ayrılmaz parçaları, Roman unsurlar Türklüğüne ayrılmaz parçaları ve bu ülkeler dediğiniz gibi bu soydaşlarımızın yaşadığı ülkeler bugün birer birer Avrupa Birliği üyesi haline geldi. Bizim de bir Avrupa Birliği perspektifimiz var. Bunu kaybetmememiz de gerekiyor. Bir Batı medeniyetinin bir parçası olduğumuzda bu soydaşlarımız, buradaki unsurlarımız bize kolaylıklar sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Sayın Hocam, Balkan Türklüğü ve Balkanlarda Türk kültürünün etkisi bir başka programımızın konusu oldu. Kısa geçmiş olmayalım çünkü son derece önemli bir konu. Ee, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ha, İnşallah. Balkanlarla ilgili bir şey söyleyeyim sadece.
Buyurunuz.
Ben aynı zamanda Yeni Türkiye Strateji Araştırmalar Merkezi Türk Dünyası Enstitüsü Başkanıyım.
Evet.
Biz geçtiğimiz ay beş ciltlik altı bin sayfalık bir Balkanlar özel sayısı çıkardık. Şimdi de Kafkaslar özel sayısı çıkarıyoruz. Aynı oranda Balkan Türklüğü ile ilgili belki de Türkiye'de en kapsamlı çalışma o.
En kapsamlı çalışma. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Hocam.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, sizi tekrar stüdyomuzda ağırlamak ve Balkan Türklüğünü ve Balkanlardaki Türk kültürünün etkisini de konuşmak isteriz.
Sağ olun.
Sağ olun.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Efendim, bugün de Dünya Bülteni'nde bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.